Motosikletini çizdiği için annesine bir tokat atan Can, canlı yayında evi terk eden annesiyle yüzleşti.
Sokak ortasında bana şamar vurdu. Ve de ben o evladı o gün dedim ki evlat dedim sen beni o gün kaybettin. O gün beni toprağın altına gömdün dedim. Hayır, ben o şiddeti oğlumda gördüm. Daha sonra oğlumda gördüm.
Ya ben onu yaptım ve özür diledim ama.
Eşim durdu, oğlum başladı.
Eşim durdu, oğlum başladı.
Oğlum bana sadece şunu söyledi. Babamdan mahkemeye geri çekmezsen o zaman dedi gittiğin gibi direkt dedi gidersin dedi, gelemezsin dedi.
Ben böyle bir tehditte bulunmadım. Ben böyle... Anne seni çok özledim. Yani sana karşı çok pişmanlık duyuyorum. Senden özür diliyorum. Lütfen gel. Ellerinden öpüyorum. Ne olur gel anne. Ne olur. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Ne olur anne.
Dinliyor musun? Ayağıma cam battı, ayağımı eğitti. Ben ona saygı duyuyorum, e, onu seviyorum. Evine dönsün.
Ancak bir tabuta korlar beni, o tabutla alırlar oraya götürürler, bir Fatiha okurlar. O zaman o eve gidişim olur.
Hayriye Hanım oğlu Can için stüdyoya gelecek mi? Az sonra.
Evet, bu da merak ettiğimiz şeylerden biri. Hayriye Hanım oğlu için stüdyoya gelecek mi? Bekliyoruz, bilmiyoruz. Gözümüz kapıda. Ee, her an her türlü kararı verebilir diye düşünüyorum. Şimdi e, Fatma Hanım ve Abdullah Bey buradalar. Torunları Umut'u ve kızları Seda'yı ne olursa olsun geri istiyorlar. Açmışlar kollarını. Her şeyi affetmeye hazırız diyorlar. Peki Seda ne diyor? Seda, seni dinliyoruz.
Ee, Ece abla ben e, bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ee, ben yarın e, yanınıza geleceğim.
Gel.
Şu an kendimi rahat ifade edemedim.
Ben Umut, Umut'u da bekliyorum Seda. Umut'u da bekliyorum. Her, her iki anlamda da bekliyorum. Bir umut bekliyorum. Senin iyileşmen, evladının iyileşmesi ve güzel bir hayat yaşamanız için. Ve tabii ki senin bebeğin Umut'u bekliyorum. Yani Umut'un her iki anlamıyla bekliyorum. Sen arada ağladın mı?
Evet, biraz e, tutamadı kendisini Seda.
Niye ağladın?
Biraz bir duygu boşluğu yaşadı o sırada. Biraz gözyaşlarını tutamadı, ağladı.
Niye ağladın Seda?
Ee,
Söyle.
ben yarın e, gelince söylerim nedenlerini.
Ee, evet, gelince söylersin, tabii ki söylersin ama dediğim gibi sen zaten kararını vermişsin. Aslında sen diyorsun ya benim iyileşmem lazım, şu anda iyi değilim, şu anda yanlış yapıyorum, doğru şeyler yapmıyorum. Onun için bence sen zaten iyileşmek istiyorsun. Çocuğun için de iyileşmek istiyorsun. Çocuğuna da daha iyi annelik edebilmek istiyorsun. Bunların hepsini istediğin için de gelmek istiyorsun. Sende de umut var yani. Sende de her iki anlamında umut var. Bebeğin de yanında umudun da var. Kendi hayatına dair, her şeyin düzelebileceğine dair. Değil mi?
Evet.
Tamam, bekliyoruz seni Sedacığım. Umudunla birlikte seni bekliyoruz.
Tamam Ece abla, geleceğim.
Tamam.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
İyi ki varsınız Ece Hanım.
Siz de, siz de öyle. Her şey, her şey e, sağlık olsun da her şey hallolur. Şimdi Can, ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Biliyorsunuz dün Can burada e, yakardı annesini. Ne olur anne, ne olur gel. Vedalaşamamış bir evlat anneyle. O saat beşe takılmış, sabah beşte nasıl gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Gece üçte geliyor, beşte gidiyor. Vedalaşamadık, sarılamadık, koklayamadım, öpemedim, boynuna sarılamadım annemin diyorsun.
Evet.
Gelir mi?
Bilmiyorum ama umarım gelir. Yani umarım. Ona tekrar sarılmayı çok istiyorum. Tekrar kavuşmayı çok istiyorum yani. Çok özledim kendisini. Ben onu yaklaşık yetmiş üç yetmiş dört gün görememiştim. O gün geldi, çok sevinçliydim. Dünyalar benim olmuştu. Ya, ama e, işte sabah olmadan tekrar gitmesi, hani ben de beni çaresiz bıraktı. Ben de derin bir üzüntüye yol açtı.
Doyamadın yani, doyamadan gitti.
Doyamadım. Ya ben ona karşı çok pişmanım. Yani yapılmaması gereken bir şey yaptım. Bunu kabul ediyorum. Umarım beni affedebilir. Umarım.
Ben de umuyorum, ben de umuyorum. Bizim de gözümüz kapıda bekliyoruz bakalım gelecek mi Hayriye Hanım? Evladı için gelecek mi? Ya da vedalaşmak için gelecek mi? O da olabilir. Ee, korkuyorsa, kendini güvende hissetmiyorsa burada hepimizin huzurunda belki bir sarılıp vedalaşmak. Dediniz ya hocam, vedasız olmuyor, vedalaşmadan olmuyor.
Evet, yani yarım kaldı.
Yarım kalıyor.
En büyük de sorun o ki e, anne babanın da sorumluluğu var bu şekilde çocuklarına. Çocukları kaç yaşında olursa olsun böyle bir sorumluluklarını da yerine getirmesi lazım. Doğru ebeveynlik bu.
Bu.
E, bir de babayla sorun yaşadı en fazla. Tamam, sonradan oğluyla da yaşadı, değmeyeceğini düşündü ama babayla ilişkisini bitirmiş olacak. Oğluyla bitirmeyecek ki hayatı boyunca. Oğlu yine onun oğlu olacak.
Evet.
E, o konuda da eğer oğlunun agresyonundan işte bıçak çeker bana bir şey yapar diye şey varsa o konuda da yardımcı olmaya çalışalım oğluna.
Evet.
Bu sorunlar da ortadan kalksın. Bari en azından oğluyla iletişimine devam edebilsinler.
Evet.
Ben şunları söylemek istiyorum.
Evet.
Ben sanıldığı gibi hani öyle şiddet içerisinde büyümedim. Yani annemle babam ilk zamanlar böyle bir kavga yaşamış. Doğru. Ben yalan söylemiyorum. Ama daha sonraki zamanlarda böyle büyük kavgalar olmadı. Tartışmalar yaşanmıştır. Her evlilikte olabilir. Ama babam annemi incitecek şekilde e, bir şey yapmadı ona karşı. Ben ben dün
İşte onu, onu o, o bence babanı bırak artık. Bence babanı bırak.
ben ikisini de çok seviyorum.
Sen annenle kendi ilişkine bak.
İşte ilk altı sene çok önemli.
Ben ikisini de çok seviyorum. Ya
Bence öyle.
Belki senin hatırlamadığın o yıllarda ne yaşandı şiddet olarak?
benim benim için benim için e, yani ayrı gayrı olmaz yani gerçekten.
Peki. Peki. Konuşacağız. Bunların hepsini konuşacağız. Ee, uzun uzun konuşacağız. Ee, Hayriye Hanım'ı da bekliyoruz. Gözümüz kapıda bekliyoruz. Şimdi e, Zeynep Hanım geldi buraya. Dedi ki ben torunumu istiyorum. Çünkü benim gelinim şiddet uyguluyor torunuma. Ee, hiç güvende değil o çocuk onun yanında. Başka şeyler de yaşamış, çok şeyler yaşamış, çok uyarmış çocuğunu baştan, oğlunu çok uyarmış. Öyle bir evlilik yapmaması gerektiği konusunda. Peki niye? Onların hepsini anlayacağız. Bir bakalım ne konuşacağız Zeynep Hanım'la.
Alican, Seren'in aldatmalarına neden göz yumdu?
Seren'le Alican üç sene evli kaldılar. Ee, evlenmeden önce de oğlumu aldatıyordu. Oğlum bunu bile bile onu kabul etti. O süre zarfında da sürekli aldattı. Evlendikleri zaman torun oldu üç sene sonra. Torun oldu, oğluma yaşatmadığı hiçbir şey kalmadı. Oğlumu cezaevine attırdı. Çocuğu kendi annesine bırakıp başka birine kaçtı gitti. Torun ortada kaldı.
Alican annesini neden öldürmeye çalıştı?
Seren sonra oğlumu beni öldürmek için kasten oğluma madde kullandırıp beni öldürmeye gönderdi. Bu çocuğumun tedavilerini yaptırmıyorsun. Bu çocuk konuşamıyor. Bu çocuğun ameliyatı var. Ve beni tehdit ediyorsun. Nereye başvurursan başvur, benim arkam kuvvetli, bana hiçbir şey yapamazsın diyorsun. Ama sonuna kadar uğraşacağım. Ben bu çocuğumu senden kurtaracağım. Çocuğumun tedavilerini yaptıracağım. Sen de hak ettiğin cezayı bulacaksın.
Seren, on bir aylık bebeğini çalıştığı eğlence mekanına mı götürdü?
Seren eğlence mekanında e, çalışıyor, dans ediyor, madde kullanıyor, alkol alıyor. Eğlence mekanına torun, torunum, torunum Ömer Asaf'ı darp ediyor. Torunum benim beyin kanaması geçiriyor. Seren, bu hangi dostlarınla bu çocuğuna bunu yaptığını bilmiyorum. Senin bir sürü dostun var. İki ay çocuk Seren'de kaldı. İki ay zarfında da Seren yaşadığı kişiyle benim çocuğumu, torunumu Ömer Asaf darp etti.
Torununun gelini tarafından şiddet gördüğünü iddia eden Zeynep Hanım, dört yaşındaki Ömer Asaf'a kavuşabilecek mi?
Seren sen nasıl bir insansın? Yaşadığın kişiyle birlikte küçücük daha on bir aylık bebeği nasıl bu şekil yapıp da çocuğu beyin kanaması geçiriyorsun? Sen nasıl bir annesin? Bunun hesabını nasıl vereceksin? Bu çocuğa daha senin yapmadığın bir şey kaldı mı? Bu çocuğu felçli kolunu düşürüp kaç kere kırdığını biliyorum. Bu çocuktan intikam alacak olduğun herhangi bir şey kaldı mı? Bunun hesabını tek tek vereceksin. Bu çocuğa yaptığın eziyetten bıkmadın mı? Bu çocuk nasıl bir ortamda, nasıl bir yerde? Bu çocuk ölüm tehlikesi mi var? Yaşıyor mu?
Zeynep Hanım çok dertli, çok çok dertli. Üstelik de ne oğlunun yaptığı yanlış evlilik, ne oğlunun gelini yüzünden kendisine şiddet uygulaması. En çok torun hasretinden dertli.
Evet.
Çok mu özlediniz?
Çok. Bir senedir görmüyorum. O kadar kötü oldum ki.
Farkındayım, farkındayım.
Ki tedavileri yapılmıyor. Onun kemikleri şu an karnında. Beni ilk önce söyleyeyim, kabul ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, hiç.
Ben çok çırpındım. Hiç kimse bana yardımcı olmadı.
Peki Zeynep Hanım.
Hiçbir şekilde ulaşamadım.
Peki Zeynep Hanım, e, buraya geleceğiz. Yani sizi bu hale getiren torunun hasreti.